Selam arkadaşlar. Bugün videonun konusundan da anlayacağınız üzere bişektomi yaptıracağım. Çoğu kişi, çoğunuz daha önceden bu işlemi yaptırmış olduğumu düşündü. Ama hayır, yanaklarımda herhangi bir işlem yok. E, zamanla kendiliğinden çok eski yıllardı daha böyle yuvarlak hatlıydı. E, daha tombikti. E, ama bu hale geldi biliyorsunuz. Ama ben daha da böyle çökük durmasını <laughs> istiyorum. Yani doktorum da Ufuk Askeroğlu aslında bu ameliyatı bana tavsiye etmedi. Yani senin hiç ihtiyacın yok, işte yüzün çok çökebilir sonrasında, e, hoşuna gitmeyebilir dedi. Ama ben kesinlikle <laughs> öyle daha çok seveceğimi düşünüyorum. Ve bu konuda da en iyi doktor bu işlemi e, Hollywood yanağı ismiyle yapan Ufuk Askeroğlu. Ve çok kısa bir işlem e, olacakmış. Çok kolay. altı dakika sürüyormuş ikisini de yapmak. Diş çektirmekten daha basit e, olduğunu söylüyor doktor ve e, yani sadece hafif bir sedasyon altında olacak hastane ortamında. Daha sonra iki saat dinlendikten sonra evimize gidebileceğiz. Evet arkadaşlar, e, arabayla gidiyorum operasyona. E, normalde iki saat dinlenip çıkabileceğimi söylediler ama araba kullanacaksam eğer ameliyattan sonra dört saat dinlenmem gerekiyormuş. Yani sonrasında da araba kullanabilecek kadar rahat bir operasyon. Ben e, zaten yine birkaç sene önce aynı hastanede aynı doktora lip lift olmuştum. Lip lift doktorumu da çok soruyorsunuz. O da Ufuk Askeroğlu'ydu. E, onda da böyle araba kullanmıştım sonrasında <laughs> narkozlu bir şekilde. Yani bir problem olmamıştı. Şimdi Balat Or Ahayim Hastanesi'ne geldim arkadaşlar. Ee, daha önceki lip lift ameliyatlarımı da bu hastanede olmuştum. Bu hastanenin manzarası çok güzel. Gördüğünüz gibi şöyle arkamda deniz, e, odası da böyle deniz manzaralı oluyor. Güzel oluyor. Hastane çok güzel. Arkadaşlar burası bin sekiz yüz doksan sekizden kalmış bir Musevi hastanesi. Çok tarihi bir bina, ihtişamlı. Evet arkadaşlar, odaya geldik şimdi. Odam çok güzel. Aa, ama hep aynı, bütün ameliyatlarda aynı şey kullanılıyor değil mi?
Acımayacak diyemiyorum size. Olabildiğince. Evet. Aynen öyle. Evet.
Yani daha önce de yaptırdığım şeydir herhalde.
Hı hı. Siz sadece hiç çekmeyin kolunuzu.
Ben ne yapayım şu anda? Ka- açıp kapatayım mı?
Avucunuzu yumruk yapın yeterli bana.
Ha, şöyle sıkayım mı?
Evet, evet. Derin bir nefes alın. Bu kadardı.
Açayım mı avucumu?
Evet.
Ay. Aa.
Acıyor biraz hala ama.
Evet, e, şimdi giriş yeri birazcık acı. Sonra vücudunuz alışacak.
Kolumu hareket ettirebilir miyim istediğim gibi?
Evet, hareket ettirebilirsiniz. İçinde plastik var.
Arkadaşlar kıyafetimi giydim. <laughs> Birazdan alacaklar. Bu arada arkadaşlar az önce doktorumla görüştüm. Ee, yani ben hani diğer insanların yaptırdıkları yazılan çizilene göre e, çok daha kolay bir operasyon olduğunu söyledi. Yani hani on dakikada e, gireceğim çıkacağım, işte ondan sonra bugün e, herhangi bir her türlü şey yiyebilecekmişim, içebilecekmişim, alkol de dahil ve hani katı gıda falan yiyemem diye düşünüyordum birkaç gün ki hani yaptıran insanlar öyle olduğunu söylüyor. Ama e, gayet onları da yiyebilirsin dedi doktor. Hani benim yaptığım işlemde öyle bir kısıtlama e, yok dedi. E, o açıdan bence hani bu işlemi düşünüyorsanız en konforlu şekilde Ufuk Askeroğlu'na yaptırabilirsiniz diye düşünüyorum. Çıkınca da sonuçları paylaşacağım zaten. Hiçbir ağrı sızı olmuyormuş sonrasında da. Zaten bunları deneyimleyip göreceğiz. Ha, e, bu arada e, yapılır yapılmaz işlemden sonra yani yüzün oturması e, altı ayı buluyormuş. Yani altı ay sonra son şeklini alıyormuş. İlk yapıldığında hiç yapılmamış gibi görünüyormuş hatta. E, çökme olmuyormuş. Yani o çökme on beşinci günden sonra e, oluyormuş. E, kimisinde hatta bir ay sonra olabiliyormuş. E, ama işte bu süreci de sizinle paylaşacağım. Yani bir hafta sonraki halimi, iki hafta sonraki halimi de videoya ekleyeceğim.
Üzerinizde metal hiçbir şey kalmadı değil mi?
Nasıl?
Metal, piercing, küpe.
Yok, hayır, kalmadı.
Tamam. Merhaba. Sizi biraz dışarı alabilir miyim? Yatağını alana kadar hemen alacağım.
Hmm. Şimdi uyandım.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl görünüyorum? Telefonumu versene, fotoğrafımı çek böyle.
Konuşma.
Aa bebiş, buz isteyecektik, buz.
Söyleyeceğim.
Buz söyle hemen lütfen.
Hı?
Buz söyle lütfen. Hı-hı. Yüz felci olmadım değil mi? Değil mi? Yüz felci olmadım değil mi? Yüz felci. <laughs> Şırıngaları bana göster. Ağzımda bir, bir ağırlık var. Konuşamıyorum, çok rahat. Arkadaşlar, yeni çıktım ameliyattan. Sizce fark var mı? Ben daha kendimi görmedim. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz daha kendime geldim. Ee, yani ağrımsızım yok. Ağzımın içinde hafif bir ağrı var. Damağım ağrıyor gibi hissediyorum. Aslında yanaklarım değil de damağımda bir ağrı hissediyorum. Ve, e, size şu çıkan yağları göstermek istedim. Şu şekilde. Benden üç C C çıkmış bir yanaktan. Normalde böyle görüyordum insanlarda beş, beş C C falan çıkıyor. Bende üç çıkmış. Ya zaten çok fazla olmadığını tahmin edebiliyordum ama umarım, e, güzel bir sonuç olur. Yani şu an son sonuç bu değil tabii ki. Hani şu an hiç yapılmamış gibi duruyor. Esas, e, altı ay sonra tam görüntüsüne ulaşacak ama bir ay sonra da, e, büyük ölçüde belli olacak. Bakalım nasıl olacak. Bu arada anesteziden kaynaklı sanırım gülüşüm kaydı. Neyse arkadaşlar, işte konuştum bu durumu, sordum doktora da. Ee, normal ödemlerden ve anesteziden kaynaklı olduğunu söyledi. Hani bir gün içinde, en geç birkaç gün içinde o gülüşüm de düzelecekmiş. <laughs> Aman Allah korusun yani. De hani öyle bir, e, şey durum söz konusu değil yani. <laughs> Çok kötü oldu. Şöyle. <laughs> Bir de garip oldu şey ağzım. Evet arkadaşlar, az önce doktorumla da konuştum. E, lokal anesteziden kaynaklandığını söyledi bu, e, gülüşümdeki eşitsizliğin. Onu da iki saate geçeceğini söyledi. Ben şu an kendimi iyi hissediyorum. E, trafik saati de başlamadan eve geçeceğim. Araba kullanacağım. Daha önce de lip lift olup buradan böyle araba kullanarak çıkmıştım. Bugün de inşallah kazasız belasız geçeceğiz. Arkadaşlar ben <laughs> araba kullanarak sağ salim geldim. Ee, eczaneye uğradım, ilaçlarımı aldım, marketten bir şeyler aldım. Şimdi eve geçip dinleneceğim. Ee, size gün be gün sonuçları bu videoda, e, göstereceğim. Narkozun etkisi de tamamen geçti bence. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Ee, sadece ağzımda bir ağrı var. Oraya aynı zamanda lokal anesteziler de uygulanıyor çünkü. Onların etkisi daha tam geçmedi.
O yüzden çok rahat ağzımı açamıyorum. Biraz ağrıyor. Ee, bugün yumuşak şeyler yiyeceğim. Ona göre şeyler aldım marketten de. Arkadaşlar selam. Bugün ikinci gün. Ameliyatım olalı tam yirmi dört saat oldu. Bakın yüzümün haline. Eskisiyle şu an aynı. Değişen bir şey yok. Yani ödem olmadı e, anlamında söylüyorum. Gerçekten ikinci gün acaba ödemim olur mu diye çok korkmuştum ama zaten doktor yüzde doksan dokuz ödemimin olmayacağını söyledi. Ve şu anda yüzümde hiç ödem yok. Bakın kim geldi değil mi? Pistachio. Gayet iyi durumda yüzüm. Ee, tabii çökmesi için tekrar söylüyorum. Ee, bir ay gerekiyor. Bir ay sonra çökmeye başlayacak ve altı ay kadar e, oturmaya devam edecek. Yani en son sonucu altı ay sonra göreceğiz. Zaten ben e, bunu bir hafta, e, iki haftalık e, süreci bu videoda aktaracağım ama e, sonraki halini de bir sonraki videolarımda zaten zamanla görürsünüz. Orada hani e, ağrınsızın var mı, yemek, yemek yiyebiliyor musun, ne durumdasın e, diyenler içinse evet, yemek yiyebiliyorum. Herhangi bir kısıtlama yok bu arada. Hani operasyon sonrası işte şunu yeme, şunu yapma gibi bir kısıtlama yok. Sadece ilk gün ve çok sert şeyler e, yemememizi e, tavsiye ediyor doktor. Yani zaten hani sert şeyleri çiğnerken zorlanırsınız. Açıkçası ben de hani zorlandığım için daha çok böyle yumuşak e, gıdalar e, yiyebiliyorum. E, bugün de aynı şekilde. Ağzımı çok fazla tam açamıyorum. Hani biraz bir de arkadaşlar dün <laughs> eğer aklınızda kaldıysa gülüşün düzeldi mi diye. Bakın evet düzeldi. Ee, o yamukluk <laughs> anesteziden kaynaklıymış. Tabi buraları lokal anesteziyle uyuşturuyorlar. O yüzden e, bayağı bir yani yüz kasları da uyuşuyor tabii. O yüzden o birkaç saat içinde geçti yani. Arkadaşlar selam. Bugün ameliyatım olalı tam e, üç gün oldu. Dün hiçbir şey çekemedim size. Çünkü çok saçma şeylerle uğraştım. Ama yüzümdeki ödem için zaten gün be gün çekiyorum. Bugün biraz ödemli. Dün de aynı şekildeydi bu arada. Çok bir farkı yoktu dün. Dün sabah bundan bir tık daha azdı. Bugün daha bir tık daha fazla gibi. Dün akşam bu şekildeydi. Ee, akşama göre daha da fazla ödemlenmedi. Bu sanırım maksimum seviyesi ödemin. Çünkü ödem ilk kırk sekiz saat sonra e, maksimum seviyesine ulaşıyormuş. Bundan da daha fazla ödemleneceğini zannetmiyorum. Şimdi e, ameliyattan dolayı doktorum tantum verdi, gargara verdi. Gel kokonat, sen de dinle. Heh. Şimdi oldu. Her yemekten sonra tantum verde ile gargara yapmak zorundayım ve işte iki ameliyatımın e, birinci gününde ben Zorlu'ya gitmiştim. Yani bundan iki gün önce. Zorlu'da davet vardı. Davette bir şeyler yedim içtim. Arabaya biner binmez de eve dönerken gargara yapayım dedim. Gargara yaptım. İki dakika sonra polis çevirdi. Gargaradan ben hani hiç içmedim. Hiç alkol almadım. Hiç alkol almadığım için de gönül rahatlığıyla üfledim falan böyle. Hani getir üfleyeyim zaten çıkmayacak falan.
Bir baktım ki gargaradan dolayı altmış promil çıktı. Direkt ehliyetimi aldılar. İtiraz e, ettim. İşte diyorum nasıl olur gargaradan bilmem ne. Yok hani itiraz edin o zaman. Gidin kan testi verin. Ee, işte okeyse şey olur. Yani geri alırsınız zaten. Sıfır çıkarız falan diye. Sonra e, işte geçen gece gecenin bir yarısı gittim. Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde kan verdim. E, tabii ki testim sıfır promil çıktı. Sonra dün işte avukatlarla e, işte bütün belgeleri toparladık. Ameliyat olduğuma dair, işte polisin tuttuğu tutanaklar, reçetem, e, yani her şeyi hani aklınıza gelebilecek işte kan testini, o, oyu, buyu, dilekçeyi, her şeyi ayarlayıp e, Çağlayan'a gittik. Yani umarım bir an önce sonuçlanır. E, kimisi diyor ki on beş güne üç haftayı bulur e, çıkması, kimisi aylarca alamamış ehliyetini, e, kimisi yani benim gibi hani durum olanlardan bahsediyorum, alkol yakalananlardan bahsetmiyorum. Ee, yani mesela beş aydır alamayan insan varmış Red Bull içmesine rağmen sadece. Yani kimisi iki ayda alabilmiş. Ee, yani bu adliyedeki yoğunluğa göre de değişiyor ve Çağlayan Türkiye'nin en yoğun adliyesi biliyorsunuz. Ama umarım en kısa zamanda çıkar ve ben bu yüzden çok stres oldum. Ee, böyle yani bir süre araba kullanamayacak olma fikri falan beni çok hmm, şey yaptı. <laughs> Yani uykularımı falan kaçırıyor bu ara. Canım biraz ona sıkkın. Hatta bayağı. Öyle yani. Stresten de şişmiş olabilir yüzüm. Evet, bütün kedi ailesi de burada bu arada. <laughs> Lavish annemiz, Coconut oğlumuz, Pistachio oğlumuz.
Bugün koşturmadan dolayı video çekememiştim ama yüzüm çok feci bir şekilde ödemlendi. Ama bu da stresten kaynaklı oluyormuş zaten. Pazar günü yüzümün şekli bu haldeydi. <laughs> Görenler benimle dalga geçiyordu.
Evet arkadaşlar, bugün altıncı gün, yani yarın tam ameliyatım olalı bir hafta olmuş olacak. Ödem bu şekilde. Ee, düne göre de bayağı azaldı. Herhalde birkaç güne yüzüm kendi haline dönecek. Ondan sonra da çöküşe başlayacak. Ee, normalde ben ameliyatımı çarşamba günü oldum. Çarşamba ve e, perşembe günü yüzümde hiç ödem olmadı. Normalde ödem zaten ilk gün olan bir şey. Doktor da şaşırdı böyle olmasına ama e, bu ehliyet olayını perşembe gecesi yaşadıktan sonra herhalde stres yaptım. Stresten e, cuma günü yüzüm şişmeye başladı. Evet, şimdilik böyle. Ben sonuçları hafif hafif hissetmeye başlıyorum. Ve bence e, birkaç ay sonra yüzüm oturduğunda gayet güzel olacak. Evet arkadaşlar, bugün ameliyatım olalı tam bir hafta oldu. E, yüzüm bu şekilde. Ödemler büyük çoğunlukla geçti.
Bence şu an beni tanımayan, yani tanıyan insanlar, e, eskisinden ayırt edemez. Sadece benim fark edebildiğim ufak tefek ödemler var. Evet arkadaşlar, bugün ameliyatım olalı tam sekiz gün oldu. Ee, ödemler neredeyse geçti tamamen diyebilirim. Ee, yani ufak tefek ödemlerim var hala ama bunlar artık benim bile, e, kendimin anlayabileceği türden değil bence. Hani ben bile şu an ödemim var mı yok mu deseler çok fark edemem. Dışarıdaki insanlar zaten ödemli olduğunu asla anlayamaz. Ee, ama henüz yanaklarımda da ekstra bir çökme meydana gelmiş değil. Ee, zaten tüm ödemlerimin birkaç güne, yani cumartesiye kadar geçmesi, e, normal. E, doktor bir iki gün daha sürer dedi tam ödemlerin geçmesi. Çökmeyi inşallah bir hafta sonra göreceğiz biraz. Biraz biraz ama, e, eski en azından o şişik haline göre eski yüzüme kavuştuğum için çok mutluyum şu an. Yani geçen hafta sonu normalde şişmeyecekti suratım ama stresten dolayı, ehliyetim gidince stres yaptım. O olaydan dolayı bence şişti. Evet arkadaşlar, bugün cuma, yüzüm bu şekilde. Ee, artık tüm ödemlerim tamamen geçti diyebilirim. Ee, bundan sonrası için yüzümün daha da çökmesini bekleyeceğim. Evet, makyajımı şimdi sildim ve, e, makyajımı silerken videoyu tamamlamam aklıma geldi. E, bugün arkadaşlar iki gündür çekmeyi unuttum size yüzümün halini ama çok da büyük bir fark olmadığı için oraları atladık. Yani bugün, e, ameliyatım olalı tam on bir gün oldu. Bugün pazartesi. Yani iki gün sonra tam iki hafta olmuş olacak. Ve yüzüm şu an bu şekilde. Bence çok çok hafiften bir, e, çöküntü başladı. Çok, e, bazı arkadaşlarım hafif çökmüş diye fark ediyorlar. Ama tabii ki, e, tam çökmeyi altı ay sonra göreceğiz. Arkadaşlar merhaba. Bugün salı. Yani ameliyatım olalı tam on üç gün oldu. Yarın bir hafta olmuş olacak. Yüzüm bu şekilde. E, sanki düne göre biraz daha çökme var gibi. Esas on beşinci günde bir tık daha fark bekliyorum. Zaten o günde videoyu sonlandıracağım. Ama esas, e, birinci aydan sonra belli olmaya başlayacak ve altı ay sonra oturacak. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Bir sonraki videolarımdan zaten, ım, süreci takip edersiniz. Böyle iyice saçlarımı çekerek göstermek istiyorum. Az önce saçlarım kapatmış. <laughs> Yalnız bir şey fark ettim. Yanaklarımın buraları çöktükçe elmacık kemiklerim daha da çok ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ameliyat olalı tam üç hafta oldu. Yüzüm bu şekilde. Aslında on beşinci günden sonra çok bir, e, fark olmadı çökme anlamında. Ama
Tabii ki birkaç hafta sonra daha da belirginleşecek ve e, esas altı ay sonra tam görünümüne ulaşacak. E, ama ben sadece süreci merak edenler için bu videoyu böyle üç haftaya kadar uzattım. Ee, en azından sonrasındaki haftalarda neler yaşanıyor, e, ne kadar ödem oluyor, ödem ne zaman geçiyor, bunları takip edebilmeniz açısından e, sürecimi anlattım. Bundan sonraki videolarımda, e, bundan birkaç ay sonraki videolarıma da dikkat ederseniz eğer oradan da yüzümün şeklini takip edebilirsiniz. Bu işlemi yapı-, yapabilecek en iyi doktora ameliyat olduğumu düşünüyorum. Ufuk Askeroğlu'na teşekkür ediyorum. Ne kadar kendisi yapmayalım dese de ben çok ısrar etmiştim bu ameliyatı olmak için. Çünkü böyle ne kadar zayıf gözüksem <laughs> o kadar iyi benim için, biliyorsunuz. Ee, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.